Evet, daha önce Aile Anayasası rehberi ile ilgili detaylı bilgiler aktaracağımı söylemiştim. Bugün Aile Anayasası'nın içeriğiyle ilgili bilgilendirmeler yapmış olacağım. Yani bir aile anayasasının içindekiler kısmında neler yer alır, bunlarla ilgili kısaca sizlerle paylaşımda bulunayım. Anayasa temelleri kısmı var. Bu anayasa temelleri kısmında aile anayasasının gerekçesi, amacı, vizyonu, misyonu, ailenin temel değerleri gibi kavramlar yer alır. İkinci kısmında idari yapılanma ile ilgili bir yapımız var. Burada aile meclisinin veya aile konseyinin çalışma şekli, yapılanması, yöntemleri, hazırlanması gibi bu aşamalar yer alır. Üçüncü kısmında çalışma ilişkileri var. Çalışma ilişkilerinde aile bireylerinin, yani aile fertlerinin şirketle ilişkileri, aile bireyi yöneticilerin şirketle ilişkileri, aile bireylerinin gelirleri ve giderleriyle ilgili çalışmalar, aile bireyleriyle profesyoneller arasındaki ilişkiler, aile bireylerinin eğitim ve kariyer planlaması, genel çalışma ilkeleri gibi kavramlar yer alıyor. Dördüncü kısmında mülkiyet kısmı var. Mülkiyet kısmında aile ve şirketin mülkiyeti, yani varlıklarının nasıl devam ettirileceğiyle ilgili mevzuları anlatmış oluyor. Hisse devri ve hisse satışı, özellikle hissedarlık, hisse devirlerinin çalışmalarıyla ilgili bütün detayları bu kısımda paylaşmış oluyoruz. Revizyonla ilgili bir madde var. Herhangi bir metinde olduğu gibi aile anayasasında da belli dönemlerde ihtiyaçlar doğrultusunda revizyona ihtiyaç duyulabilir. Revizyonun nasıl olacağı, ne şekilde olacağına ilgili bilgileri vermiş oluyoruz.